Peki bir şey diyeceğim. Şimdi mesela e, annen gelse ya da diyelim ki Zeyno gelse sana. E, Feyza seç bakalım başka burada hangi rolü istersin dese Kızılcık Şerbeti kim oynamak isterdin?
Tekrar Nilay'ı.
Gene mi?
Evet.
Ama o hakkın yok.
Hiç düşünmüyorum. Yani Nilay'ı çok seviyorum çünkü ama
Biliyorum onu çok sevdiğini. Şu anda aklıma geldi bunu sormak. Yani hani hangi şeyde, hangi rol...
evet. Alev de mesela ortaya karışık bir karakter. Alev de olabilirdi.
Sen öyle. <laughs>
Evet, öyle. <laughs> Aynen.
Çetrefilli roller.
Evet, tam ben böyle çetrefilli rolleri çok severim böyle e, ortaya karışık. Böyle aslında bir sonraki adımın ne olacağı asla belli olmayan canlı bomba karakterleri çok seviyorum.
O enteresan bir şey işte yani. Hani onlara da çok iyi bir şekilde ruh ve... Hey, hiç film çevirdin mi?
Hayır ama birkaç film görüşmem var şu an. Bakalım inşallah yakında olacak.
Hadi canım.
Evet, sürpriz olsun.
Tamam, sürpriz olsun. Sormayacağım ne olaca-, ne olduğunu, ne olacağını falan da. O da ama enteresan bir de ikisini bir arada nasıl yürüteceksin ya? Çok zor değil mi?
İşte set saatleri onlara göre ayarlanacak. Yani işte set programı pardon.
Ha. Set pro. E doğru. O da çok şey değil o kadar. Ben zaten sizin, sizin set galiba, çünkü ben sizin önünüzden hep geçiyorum. Sizin set daha şey, diğer setlere göre çalışma saatleri daha normalmiş gibi geliyor bana.
Yani bizim <coughs> mekanlarımız genelde hep mobil olmadığımız için, fix olduğu için o yüzden daha rahat ediyoruz. Ben diğer setlerimdense bu set ortamında mesela daha rahatım. Hem çalışma saatleri çünkü çok mobil değiliz.
Tek yerde çekiyorsunuz, bazen işte şey yapıyorsunuz filan.
Tek yer. Arada.
Öyle.
Öyle düğüne müğüne gidiyoruz.
Peki şey kim? Neydi Doğan'ın aşk yaşadığı adamın?
Giray.
Ha?
Giray.
Ha, Giray'ın o kız kadın kimdi?
Onu bilmiyorum. Bakacağız.
Aa! <laughs>
Gerçekten onu sormadım ama anneme soracağım. Sorarım. <laughs> Dermişim. Sürpriz olsun. Ben de bilmiyorum. Ve bilerek anneme sormuyorum.
O
Çünkü ben de aynı anda herkesle öğrenmek için bilerek sormadım. Bakalım.
ilk başta senaryo elin, eline gelince sonunu mu okuyorsun?
Evet. <laughs> Düşündüm ya.
Acaba ne oluyor diye.
Ee, okuyor yani baştan sona hepsini baştan sona süpürüyorum, okuyorum ama ilk önce finali merak ediyorum.
Dur bak. Finali tabii ki de ilk başta acaba ne oluyor diyor.
Evet. Evet. Evet.
Sonra geriye sarar, sarar insan yani.
Geri geriye sarıyor. Evet.
O konuya girmek istemiyorum aslında ama bu hani saçın konusuyla ilgili de peruk da rahat bir şey be Fe- Feyza, <laughs> Nilay Feyza, her şey birbirine karıştı.
Feyza, <laughs> ya şöyle ben işte sedef hastası olduğum için daha önceki röportajımda da söylemiştim. Bir talihsizlik yaşadım.
Evet, onu biliyor. Evet, talihsizlik.
E, Ocak sonu gibi peruk çıkacak. E, kaynak takmaya başladım. Şu an zaten tedavimi devam ediyorum. Nazarım diyelim.
Evet, aynen, gelmiş geçmiş olsun inşallah yakın.
Tabii yazın çok zor peruk ama alıştım. Ama zaten çıkacak son aylarım.
Yazın çok zor.
O yüzden mutluyum.
Hadi bakalım.
Hı hı.
İnşallah en yakın zamanda saçlarına kavuşursun. Şöyle güzel güzel saçlarını ellersin.
İnşallah. Seviyorum evet.
Ama burada de değişik değişik renkte perukların var mı? Vardır senin.
Var benim eskiden burada kendi saçlarım pembe yaptığım oldu. Mor, turkuaz, mavi falan.
Böyle.
Ha onları da öyle yaptı.
Evet ama renkli peruklarım da var.
Ha tabii ki de. E tamam işte renk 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 takıyorsun.
İşte Halloween falan böyle. <laughs>
<laughs> Bir röportajında insan sevmem hayvan severim demişsin.
Evet, çünkü insana iyilik yapınca kötülük buluyorsun. Hayvana kötülük yapsan da iyilik buluyorsun. Ve ben eee, hayvanları çok seviyorum ve üç dört yıl içerisinde bir barınak açmayı düşünüyorum.
Aa,
Evet ve sokak can sokak hayvanlarını besliyorum, gönüllü can sahiplendiriyorum. Ee, ama çocuklara da yardım ediyorum tabii ki de. Down sendromlu bir çocuğum var hatta. Ee, ne kadar yardım edersem o kadar yardım alacağıma inanıyorum. Çok seviyorum.
görüşüyor musunuz sık sık?
Ee, evet görüşüyoruz. Aha, evet.
Ay ne güzel.
Ee, ve yardım etmeyi çok seven bir insanım. Ve bunu karşılık beklediğim için değil, karşımdaki insanı mutlu etmekten mutlu olan biriyim.
Mutlu et mutlu ol zaten. Ben kitabımda yazmıştım, öyle bir bölüm yazmıştım yani.
Evet, mutlu etmek. Evet. Aa, doğru.
Kendini sevmeyi ne zaman öğrendin? Ne zaman kendinle barıştın?
Ee, ergenlik dönemimden sonra e, bu aslında yaşadığım her bir olay e, kendimle barışmayı biraz daha yaklaştırdı. Ama tam böyle bar- fiziksel anlamda barışmayı diyorsanız o bir kilo verdikten sonra.
Ama kendini sevmek, o da barışmak ve sevmek de ayrı bir şey.
Evet, barışma. Aslında hep seviyordum kendimi. Baştan başa seviyordum. Tabii gitgide kendime olan güvenim der, yani bu zamanla daha da arttı. Ama kendimi ben baştan beri hep seviyordum. O bıcırlığımı, o deli doluğumu seviyorum.